Niye öyle bakıyorsun?
Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya var mısın?
Evet.
Biz ne zaman kendi evimizin alışverişini yapacağız?
Domates, biber alacaktım.
Tam elini tutmak üzereyken, aşkımı itiraf edecekken, yarimden gelen o sesle yıkıldı dünya. Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Keşke hislerimi sana açıkça anlatabilseydim.
Sana deli gibi aşık olduğumu söyleyebilseydim.
Göz göze geldiğimiz o anda, sanki dilim tutuldu bir anda, konuşamadım karşında. Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Göz göze geldiğimiz o anda, sanki dilim tutuldu bir anda, konuşamadım karşında. Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan. Her şey boş geliyor bana. Sarılacağım sımsıkı sana.
Hüdaverdi dur, ne oluyor ya?
Domates, biber, patlıcan.
Hüdaverdi ne yapıyorsun?
Şarkı söylüyorum. Sen de söylesene, beraber söyleyelim. Duygu ablayla Pilot abi gibi. Hadi sen de söyle.
Yok. Sen tek başına söyle, ben gidiyorum.
Bir anda bütün dünyam karardı. Domates, biber, patlıcan.
Bak, eğer baban beni oyalıyorsa, eğer seni bana vermeyecekse, baştan söyleyeyim, başka bir plan yapmamız lazım bizim. Yani mecburen seni kaçırmam lazım.
Bu nasıl bir duygu geçişidir ya?
Bende duygudan geçiş yok. Hiç olmadı.
Of pilot, yanlış anladın. Yani romantik beyaz atlı bir prensken nasıl bir anda hayduta dönüşüyorsun onu demek istedim.
Ama ben şimdi haksız mıyım güzel gözlüm? Ha? Haksız mıyım ben? Baban aylardır gel iste diyor. Sonra tam isteyeceğim. Vazgeçiyor. Kabul etmiyor.
Ne oldu pilot bey? İncileriniz mi dökülecek beklerken? Kız babası olunca anlarsın.
<laughs> Ne dedin sen? Kız babası mı dedin?
Vallahi Allah söyletti Allah. Ha? İnşallah bir gün kızımız olur da ben de kız babası olurum.
Ya ben... Üf, sen nerelere uçtun ya? Onu demiyorum.
Sen ne diyorsun ki? Hı?
Ya ben diyorum ki kız evi naz evi derler.
Hı.
Ya babamın ikna olmasını beklemen lazım. Anla biraz sen de adamı.
O da beni anlasın. Aşığım diyorum. Seviyorum diyorum. Hı?
Ne güzel oldu değil mi İlhancığım? Seneler önce olduğu gibi yine bir aradayız. Aile gibi maşallah.
Tabii, tabii. Çok iyi. <laughs> Sen ne yapıyorsun Cevher? Hala beyaz eşya işi mi?
Başbayi olduk İlhancığım.
Oo.
Mağazanın başına da aslan oğlum Zeki'yi koyduk.
İşler yolunda çok şükür. Bir de tek evladımızın mürvetini görürsek tamam.
Artık emekli olup torun sevme zamanı geldi İlhancığım.
Sahi sizin kız nerede kaldı?
İlhan amca, Duygu gelecek değil mi?
Gelmez olur mu evladım? Gelecek tabii.
Gelsin de kahvelerimizi yapsın.
Evet hanım içeriz.
Yapsın tabii ya.
Tabii. Aslında ben size kahve yapayım dedim ama siz istemediniz.
Kızımızın elinden içelim.
Size zahmet olur.
İçelim tabii ya.
Çayları tazeleyeyim o zaman ben.
Zahmet olacak.
Yok, rica ederim.
Evet. Ben de mutfakta yardım edeyim. Efendim müsaadenizle.
Müsaade sizin İlhancığım.
Ay Allah. Ay deli olacağım. İlhan ne diyor bunlar Allah aşkına?
Ne diyorlar?
Ne demek ne diyorlar? Besbelli Duygu'yu istemeye gelmişler işte, fark etmedin sanki.
Canım öyle açık seçik bir şey yok ortada. Sana öyle gelmiştir.
Hayır efendim, hiç de bana öyle gelmedi. Ama ben biliyorum bunun neden böyle olduğunu. Biz geçenlerde tabii yıllar sonra bir karşılaştık bunlarla. Duygu da çocukluk arkadaşı diye iyi davrandı çocuğa. Besbelli yanlış anlamış işte. Onun için yüz bulmuşlar gelmişler.
Şşt, ayıp ya, duyacaklar.
Duyarlarsa duysunlar İlhan.
Ay, Duygu'yla pilot alışverişe gittiler. Ya onlar şimdi beraber gelirlerse, pilot bunları görürse böyle çiçek çikolata ne olacak, ne yapacağız?
Ne var yani? Pilottan mı korkacağız? Hayır efendim. Bak kural şudur Meral. Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Hata sende. İyiliği verdikten sonra çocuğu göstermeyecektin ona.
Alican, Ali amca diye tutturmuşken ben ne yapsaydım anne? Hem Ali hastaneden bir gün bile ayrılmadı.
Hastaneden ayrılmadı ama o kızdan da ayrılmadı.
Sen ne demek istiyorsun anne? Hı?
O kızın babası oğlunu öldürdü. Senin oğlunu. Ve Ali bile bile o kızdan vazgeçmedi. Ne işin var bu adamla senin?
Çünkü ona aşığım. Anne, anlıyor musun? Aşığım.
Aklını başına al kızım. Kaç yıl bu adamdan boşuna mı kaçtın?
Onu görünce üstünü örttüğüm her şey yeniden canlandı. Meğerse Alican'a söylediğim yalana ben de inanmışım. Onu ölü saymışım. Ama öyle değilmiş. O bende yaşıyormuş. Ben Ali'yi seviyorum anne.
Yapma Özlem, yapma kızım. Bu adamdan sana hayır gelmez. Alican'ı düşün.
Anne, anne Ali eski hayatını tamamen bırakmış. Silahı bırakmış, tövbe etmiş, Allah'a sığınmış. Sade tertemiz bir hayat kurmuş kendine. Hep benim istediğim gibi.
Ama Sevda'dan da vazgeçemiyor.
Ama geçecek. Geçmeli. Oğlumuzun katilinin kızıyla bir aile falan kurmasına izin vermeyeceğim. Alican'a baba olmayı her şeyden çok isteyecek. Ben ailemizi yeniden kazanacağım anne.
Hala bilmiyor değil mi?
Yok abi bilmiyor. Bilse kıyameti koparır zaten. Aman sen de ağzından kaçırma, söyleme sakın.
Yok söyler miyim? Aynen konuştuğumuz gibi haberi yok. Gözün arkada kalmasın. O burada emin ellerde.
Biliyorum abi. Bilmesem senden böyle bir şey rica eder miyim? Çok sağ ol.
Ben kararımı verdim anne. Meydanı o kıza bırakmayacağım.
Peki nasıl yapmayı düşünüyorsun bunu?
Madem rest çekerek kavgayla o kızdan vazgeçmiyor, ben de oyunu başka türlü oynayacağım.